Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehemtena inneke entel cevvazul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhiqna bis salihin. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nebi inna erselnâke şahiden ve mübeşşiran ve nezîrâ ve dâ'iyen ilallâhi biiznihi ve sirâcen munîrâ. Sadakallâhul azîm. Kıymetli kardeşlerim, değerli müminler, bugünkü sohbetimizde iyiliği emretmek ve kötülükten men etmenin öneminden söz edeceğim. Tabi Kur'an-ı Kerim'de okumuş olduğum ayet-i kerimede Ahzab suresi kırk beş kırk altıda Cenab-ı Allah Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile alakalı ey Peygamber buyuruyor. Biz seni hem bir şahit, hem bir müjdeci, hem bir uyarıcı olarak gönderdik. Ve hem de Allah'ın izniyle ona bir davetçi ve nurlar saçan bir kandil olarak gönderdik buyuruyor Cenab-ı Allah peygamber için. Tabi peygamberlerin görevi bize Allah'ı hatırlatmak, bize Allah'ın emir ve yasaklarını, tavsiyelerini iletmek.
Peygamberler bu görevleri yerine getirmişlerdir. Peygamberlerin vefatından sonra tabi bu görev toplum içerisinde yaşayan diğer Müslümanlara artık düşmektedir. Onlar da Allah'ı insanlara hatırlatma, Allah'ın peygamberlerini yolunda gitme, onları insanlara hatırlatma görevi üstlenmelidirler. Çünkü hatırlatma gerçekten önemlidir. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de فَذَكِّرْ فَاِنَّ الذِّكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ. Ey Peygamber, sen öğüt ver, insanlara hatırlat. Çünkü hatırlatmak müminlere fayda verir. Evet, bizler mümin olarak, Müslüman olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra hem onun yolunda gideceğiz. Tabi bu hatırlatmayı yaparken öncelikle bizim kendimizin dürüst bir insan olması gerekir. Doğru yolda olmamız gerekir. Önce biz Peygamberi örnek alacağız. Kur'an ahlakıyla ahlaklanmaya gayret edeceğiz. Daha sonra bu gayretimizi, bu ahlakımızı ne yapacağız? Sürdürüp insanlara örneklik teşkil ettiğimizde zaten biz İslam'ı insanlara anlatmış oluyoruz. Tebliğ etmiş oluyoruz. Ne buyuruyor Allah Resulü? Birisini gördüğünde eğer Allah sana hatırlatıyorsa o gerçekten iyi bir mümindir, iyi bir Müslümandır. Yani insanlar sana baktıklarında, seni gördüklerinde akıllarına İslam dini geliyorsa, Allah geliyorsa, namaz geliyorsa, oruç geliyorsa, iyilik geliyorsa, Kur'an geliyorsa, Allah'ın emir ve yasakları geliyorsa, sen zaten hal ve hareketlerinle, davranışlarınla insanlara Allah'ı hatırlatmış olursun. Bir de bunun yanında bizler aile içerisinde bir baba olarak, bir anne olarak, bir kardeş, bir dede, bir nene, bir abi olarak etrafımızda bulunan, bizimle beraber yaşayan veya sorumluluğumuz altında bulunan kişilere karşı onlara İslam'ı anlatma gibi bir vazifemiz ve görevimiz olduğunu da unutmamak gerekir. Bakın Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah Kuntum hayra ummetin uhricet linnâs. İslam ümmeti için şöyle buyuruyor. Siz insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. Bu hayrımız nereden kaynaklanıyor? Ayetin devamı bunu açıklıyor. Yani niçin biz en hayırlı ümmetiz? Çünkü şöyle: تَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَتَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَتُؤْمِنُونَ بِاللّٰهِ. Siz Allah'a iman edersiniz, iyiliği emreder, kötülükten nehyedersiniz buyuruyor Cenab-ı Allah ayet-i kerimede. Yani insanlar içerisinde en hayırlı olanınız Allah'a iman eden, iyiliği emredip kötülükten nehyeden kimsedir. İyiliği emrediyor, iyi şeyler yapmak için insanları teşvik ediyor, insanlara yardımcı oluyor. Kendi sorumluluğu altında bulunan eşidir, çocuklarıdır, kardeşidir veya çalıştırıyorsa işçisidir. Bunlara karşı iyiliği emredip kötülüğü nehyeden kimse Allah katında en hayırlı ümmet olarak Cenab-ı Allah ne yapıyor? Buyuruyor ki onlar en hayırlı ümmettir. Ve yine diğer ayet-i kerimede El mu'minu vel mu'minune vel mu'minat, mümin erkek ve mümin kadınlar, ba'duhum evliyâ'u ba'z, birbirlerinin dostlarıdırlar. Bazıları birbirinin dostudurlar. Peki bu dostluk neyden kaynaklanıyor? Ya'murûne bil ma'ruf ve yenhevne anil münker ve yukîmûne s-salâh ve yu'tûne z-zekâh ve yuti'ûne Allâhe ve rasûlehu ulâike seyerhamuhumullah innallâhe azîzun hakîm. Bu dostluk, bu velilik, bu arkadaşlık nasıl bir arkadaşlık? Yani birisiyle arkadaş olduğumuzda dost diyoruz ya, bu benim dostumdur. Bu benim arkadaşımdır. Bakın o arkadaşlık nasıl olması gerekir? Birisiyle nasıl arkadaş olunur? Cenab-ı Allah bu arkadaşlığın sınırını, çizgisini, sorumluluğunu nasıl göstermiş? يَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ. O arkadaşlar birbirlerine iyiliği emrederler. Şimdi bizim de çevremizde arkadaşlarımız var. Sohbet ettiğimiz, beraber gezdiğimiz, çay içtiğimiz. Bakalım bizim arkadaşlarımız nasıl? يَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ. İyiliği emrediyorlar mı? Yani senin kötü yola düşmenden üzülüyorlar mı? Kötü bir iş yapman, yapmaman için sürekli sana yardımda bulunuyorlar mı? Seni doğru yola iletiyor mu?
Ya'murûne bil ma'ruf, iyiliği emrediyor. Bak işte şöyle yap, böyle yap, bu daha iyidir. Boş ver. Şuna bulaşma, şu kötülüğü yapma. Sen iyi bir insansın, sen şöylesin, böylesin, şunu yapmasan iyi olur. Allah böyle emrediyor şeklinde sürekli sana iyiliği tavsiye ediyor mu? Buna dikkat edeceğiz. Ve yenhevne anil münker. Birbirlerine kötülüğü nehyederler. Yani kötülük yapmaz sana, ayrıyeten seni kötülük yapmaman için <clears throat> uyarıda bulunur. Ya hadi şuraya gidelim. Yok, burası olmaz. Hadi git bir içelim. Şu kahvede bir şöyle yapalım. İşte zina edelim. İşte faize gidelim. Şu adama şöyle kötülük yapalım. Şu işi şöyle, şu harama şöyle bulaşalım. Hadi bizim yetkimiz var. Şunu şöyle yapalım diyorsa, kötülüğe götürüyorsa o arkadaş arkadaş değildir. Senin dostun değildir. Cenab-ı Allah vel mu'minûne vel mu'minât ba'duhum evliyâ'u ba'd. Bazıları birbirlerinin dostudurlar. İşte biz burada dostumuzu ayıracağız. Bize iyiliği emrediyorsa, kötülükten bizi nehyediyorsa, kötü olmamızı istemiyorsa, kötü bir şey yapacağımız zaman <clears throat> buna engel oluyorsa, bu bizim dostumuzdur. Engel oluyorsa, elinden geldiği kadar gayret sarf ediyorsa, kötüye düşmemen için. Ve yukîmûne salâh. Bunlar namazı kılarlar. Bak dostuna, namaz kılıyor mu? Namaz kılmayan bir dosttan bir hayır nasıl bekleyeceksin? Cenab-ı Allah öyle buyuruyor. Ve yukîmûne salâh. Namaz kılarlar onlar. Birbirlerine iyiliği tavsiye eder. Kötülükten nehyederler. Dost, arkadaş, kendi dostlarınıza bakın. Cenab-ı Allah'ın bu manadaki uyarısı. <clears throat> Ve yutûne zekâ. Zekatlarını verirler. Bak dostuna, zenginse, durumu iyiyse zekatını veriyor mu? Sadakasını veriyor mu? Ve sen dostluk yaptığın kimseye sen sadakanı, zekatını verip namazını kılıyor musun? Kılıyorsan dostun da öyle mi? Arkadaşın da öyle mi? Değilse burada bir sıkıntı var demektir. Ve yuti'ûne Allaha ve Rasuluhu. Allah ve Rasule. Allah ve Peygamber'e itaat ederler.
Şimdi Allah'a itaat, Allah'ın emir ve yasaklarıdır. Kur'an-ı Kerim'i baştan sona bütün ayetleri Allah'ın emridir. Allah'a itaat, Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de göndermiş olduğu emir ve yasakları yerine getirmektir. Peygambere itaat, Peygamberin yapmış olduğu bu emir ve yasakları uygulamaktır. Onu uygulamasını örnek almaktır. Kur'an'da namaz kıl diyor, Peygamber nasıl namaz kılmıştır? Kur'an'da zekat ver diyor, Peygamber nasıl zekat vermiştir? Burada sadece Allah'ın emirleri ve bunun uygulamasının da olması gerekir. Atiullaha ve Rasulehu. Allah'a ve onun peygamberine itaat etmek. Peygamberi de burada itaat şart. Çünkü niye? Uygulayıcısı odur. Detayları açıklayan odur. Nasıl yapacağını bildiren odur. Emir ve yasakları bize anlatan odur. Ulaike seyerhamuhumullah. İşte bunlar Allah'ın kendisine merhamet ettiği kimselerdir. Bu arkadaşlar, bu dostlar birbirlerine iyiliği tavsiye edip, birbirlerinden kötülüğü nehyeden, namaz kılan, zekat veren, Allah'a ve peygambere itaat eden arkadaşlar. Birbirine arkadaş seçerken, bakın arkadaşınız böyle mi? Ne buyuruyor? Vel mu'minune vel mu'minat ba'duhum evliyâ'u ba'z. Mümin arkadaşın özelliği bunlardır. İyiliği emreder, kötülüğü nehyeder, namaz kılan, zekat veren, Allah'a ve peygambere itaat eden. Böyleyseniz, arkadaşınız, arkadaşlarınızı böyle seçiyorsanız, ulaike seyerhamuhumullah. İşte böyle insanların Allah'ın merhametine nail olmaları umulur. Allah size merhamet eder. Dostluğunuzu pekiştirir. Dostluğunuzu daim eyler. Ve size rahmetiyle, merhametiyle muamele eyler. İnne Allaha azizun hakim. Çünkü Allah izzet sahibidir, hikmet sahibidir buyuruyor ayet-i kerimede Cenab-ı Allah. İşte bugünkü sohbetimizde anlatmak istediğimiz şey müminin mümine karşı görevi, vazifeleri nelerdir? Ona iyiliği emretmek, kötülükten nehyetmek, hayır yolunda onunla yarışmak. Ne buyuruyor Cenab-ı Allah ayette? Birbirinize hayır konusunda, iyilik yapma konusunda yarışın.
İyilik yapma. Ben daha iyisini yaparım. Ben daha iyi bir insan olacağım. Ve la ta'avenu, kötülük yapma hususunda da birbirinize yarışmayın buyuruyor. Ama bazen bakıyoruz toplumda kötülük yapma hususunda adam yarışır. O bana bunu yaptı, ben iki katını yapacağım. O bana bu kötülüğü yaptı, ben daha fazlasını yapacağım. Bu nedir? Bu kötülükte yarışmadır. Kötülükte çekişmedir. Ama Cenab-ı Allah bunun tersini emrediyor. Ya o yaptı, ben, ben de yapacağım şey yok İslam'da. Müslümanın böyle bir düşüncesi olmaz. Bu anlamda Cenab-ı Allah'ın emir ve yasaklarına uymak zorundayız. Ve yine bakın bir ayet-i kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. Şimdi bazen diyoruz ya, işte bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın. Bana benim durumum iyi. Benim işlerim iyi. Ben iyiyim. Benim çoluk çocuğum temiz, dürüst, namuslu, namazında, niyazında. Komşununki beni ilgilendirmez. Sokaktaki adam beni ilgilendirmez. Ama ayet öyle demiyor. Bakın ayet ne diyor? وَاتَّقُوا fitneten. Öyle bir fitneden sakının ki o gün içinizden sadece zulmedenlere erişmekle kalmaz. Sadece o kötülük yapanlarla kalmaz. Topluma sirayet eder ve hepsini perişan eder. Biliniz ki pardon, Allah'ın azabı şiddetlidir. Yani bana dokunmaz demeyin buyuruyor Cenab-ı Allah. Sen ona müdahale etmezsen bu azap sadece o zulüm yapana değil, bu azap dedi yani o toplumdaki o kötülük, o toplumdaki o sıkıntı, o fitne sana da bulaşır. O yüzden toplum olarak birbirimize yardımcı olmamız gerekir. Birbirimizin hatalarını, kusurlarını düzeltmek için gayret sarf etmemiz gerekir. Cenab-ı Allah bizlere hayırlı ömürler nasip eylesin. İyiliği emreden, kötülükten nehyeden kullarından eylesin. Ülkemize, memleketimize birlik, beraberlik nasip eylesin. Birliğimizi, beraberliğimizi, huzurumuzu daim eylesin. Amin. Ve selamun alel murselin ve selametun alel hazirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.